Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Lite oynuyoruz. Normal P U B G bende yüklenmiyor. Bu arada Kar doksan sekizimde şey var. Ben birazcık oynadım yani. Bayağı oynadım. Birkaç gün. Bu ses geliyorsa like atın. Tık tık tık. Yeni kulaklık aldım. Bilmiyorum özelliklerini. Bluetooth'lu şeyli de. İlk kim gidecek oraya? Yukarıda çok güzel bir giysi var. O yüzden koşuyorum.
Geriye Atiba. Ondan seken top. Gökhan.
Ya bir git.
Diaby. Ceza alanı içinde. Diaby.
Çık çık.
Açılar aldı.
Oo, bug'a girdim. Heh, tamam. Şu anda ben öndeyim. Herhalde de ben alacağım. Tabi trambolinden düşmezsem. Evet. Kıyafetimiz şu. Üstümde de mavi köpek balığı giysisi var. Göstereyim. Bir bak şöyle. Ne oluyor? Heh. Şöyle. Trambolin havada. Maçı havada başladık. Bizim adam takip etsin ya da boş ver. Ne takip ediyorum ben? İyi ki gelmiyor. Atlayacağız. Atladık şuraya. Bizim adam hala uçakta. Yani şöyle. Paraşütüm de mavi. Ben bence burada çok iyi şeyler bulamayız.
Uzun bir top. Sangare. Yine sağ kanattan destek. İçeride sadece Jahovic.
Bombayı al, at, bizim adam bayıltırız.
Sangare hemen kullandı. Ortaya doğru. Freddy. Sangare. Pas geriye. Kudryashov da ileride ve sol kanattan
Şöyle şöyle çık. dört x ama silah yok. Cidden dört x var ama silah yok. dört x de en sevdiğim silahlardan biri. Tava bulduk, hala silah yok.
galibiyet, iki beraberlik ve
Kapıdan geçmek kadar normal değiliz. Bir dakika.
Sergen Yalçın dönemi yedi maçın dördünü yönetiminde.
Tamam, geldim.
Bu test videosu bu arada. Kulaklık test videosu. Sesim kesin gene az geliyor.
Ruiz.
Evet, enerji içeceği bile bulduk. Yeter artık, silah ver.
Güven yanında.
Düzgün silah. Deagle değil.
Boateng tekrar. Elneny tek top. Güven. Onun pası gelmedi Atiba'ya.
Bu silahı hiç sevmediğim için almıyorum.
Podolski yerde. Şut şansı. Tyler Boyd. Geriye. Podolski ayağı. Şimdi yavaş yavaş kalktı.
Alayım.
Savunma arkasında. Rıdvan ceza alanında. Ortaya dokunamadı Diaby. Atak sürüyor ama Boateng.
Attım attım. Evet tamam.
Antalyasporlu bazı oyuncuların
Silah yok gerçekten ya. Şimdilik şunu idare edelim de.
dördüncü dakikada maçtaki ilk tehlikesi.
Sesim kulağımı çınlatıyor ya.
Dokunmuştu.
Niye öyle oldu ki?
Mücadelesi.
Evet, şarjör şey de geldi. Yok, o değilmiş.
Buna bir başka açı.
Benim yalnız doğru düzgün silah bulmam gerek. Bombayı al, adamı tek seferde bayıltamayız çünkü.
Diaby biraz geride kaldı bu pozisyonda.
Bari bekle bir dakika. Şuradan hemen bir şey yapacağım.
Yavaştan başarılı.
Olmadı, tamam.
Podolski düşündü. Ondan sağ kanada. Sinan tekrar
Uy!
açı aradı. Verdi pasını. Hakan
Uy! Şunu atalım.
Son dışarıya.
Yani pompalı en sevdiğim silahtır benim. üç x'de bulduk. Ya cidden silah yok ya.
Görüntüde onun göreve gelmesiyle beraber neredeyse takım çehre değiştirdi.
Oha. Pompalı bulduk.
Göztepe yenilgisiyle başlamış olsa da
Ya şu kim beş saattir ateş ediyor ya.
ve kaybetmedi Antalyaspor.
Aa, gördüm. Geleceğim yanına. Aa! Neden öldü? Öyle oldu. Boş ver.
Victor Ruiz.
Dalarak gidelim de adam görmesin.
Elneny. Atiba.
Nerede o?
Victor Ruiz.
Yani dibine girmem gerek yoksa öldüremem.
Victor Ruiz'den geriye Elneny. Rıdvan. Sangare karşısında. Tekrar Elneny. Atiba.
Mabızını çekiyorum şuradan. Şuraya gel.
Gökhan'a baskı Hamilton'dan ve on dokuz yaşında Ersin. Yayını açarken de söylemiştim. Bugün kariyerinde ilk kez Beşiktaş A takımının kalesini koruyor. Parlak bir kariyer diliyoruz kendisine.
Burada birisi ölmüş.
Boateng. Destek var Ruiz'e. Victor Ruiz sokuluyor ceza alanına.
İstemiyorum şu silahı.
Vuracak. Vurdu, dışarı attı. Rıdvan. Görüntüye geliyor on dokuz yaşında o da.
İyi tamam, geldi o silah.
Bu sezon ikinci kez Süper Lig'de forma giyiyor.
Yalnız bu kadar mermiyle olmaz.
Rıdvan gole yaklaştı.
Mermisi ne?
Beşiktaş kariyerinde ilk golüne böylesine yaklaşıyor ama hedefi bulamıyor.
Senin skarın var. Gördüm. Ver onu, ver bana, ver.
İki takımın da kısa bir süre oldu. İkişer pozisyonu var.
Şunun yerine skarı al.
yirmi dakikalık diliminde.
Kaç.
Gökhan Gönül. Kudryashov. Jahovic dokundu Hamilton. Kafayla müdahale.
Ya üf.
Kaybetmiyor Antalyaspor Hamilton. Atiba'dan kurtuldu. Yeniden de kurtuldu top arkasında. Jahovic. Vida'yla mücadelesi.
Tamam, bayılttı.
Hamilton durdurmadı Ruiz. Korner.
Şimdi Brawl Stars'a geçelim.
Kaptan Hakan Özmen. Kullanma hazırlığında.
Brawl Stars'a geçtim.
Celutka ileri çıktı.
Çok terledim ya.
Pas açarak kullanıyor konuk ekip.
Çok sıcak. Evin içi.
Tekrar Hakan.
Dışarı o kadar değil de bayağı sıcak evin içi.
Orta şansı buldu. Yaptı ortayı. Rıdvan'ın dokunuşu bir korner daha.
Bura niye böyle oluyor ya?
İki genç oyuncu arda arda görüntüye geldi. Ersin şimdi ekrandaydı. Dört oyuncu var Antalyaspor'dan. Hakan ortaladı. Kale alanına. Müdahale. Bir kez daha Hakan'a geldi top.
Boş ver, tamam.
Yaptı ortayı Ersin. Çok rahat kontrol ediyor. Hemen eliyle.
Hem bir şuna girelim. Hadi boss olalım, boss. Yeni kostümümüz var, boss olamadık.
Vida.
Ses kısıyorum, çok geliyor. Adam full seviye, yaptığı şeye bak.
Topla çıktı ileriye. Boateng'den orta.
Görüyorsunuz mu? Yürüyemiyor bile.
Celuska. Vida. Atiba'dan geriye. Vitor Ruiz.
Yürüyemiyor bile.
Kaybederse tehlike büyüyecek ama kaybetmedi. Atiba.
Oyunun sesini açıyorum.
Geriye doğru. Tyler Boyd şut şansı Raul. Farklı şekilde orta atıyor.
Yanda maç var, o yüzden sesini açtım oyunun. Bana şu anda öyle bir ses geliyor ki.
Antalyaspor'un üç ay önce Sivasspor maçında çıktığı on bir sevgili seyirciler.
Tamam, kısıyorum. Bence de çok geldi, kulaklık var.
on altı Mart'ta Sivasspor'u Veysel'in golüyle bir sıfır mağlup etmişti evinde Antalyaspor. Ve o günden sonra üç ayın ardından yine aynı on birle sahada konuk ekip.
Sol.
Gökhan ortaladı, kavisli top. Boyd istediği gibi vuramadı.
Bir kere basalmadık, ben videoyu durduruyorum.
Yardımcı hakemin.
Arkadaşlar şimdi kutuyu açacağız. Önceki ödüller. Önceki ödüllerden bir şey çıkmadı. Altın. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Hemen altta bir tuton, buton, buton. Ona tıklayın, like atın ya. Abone olun. Arkadaşlar şimdi de bu kutuyu açıyorum. Ya yeter ama. Gerçekten. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Like'la ve tıkla abone olunuz. Like like'la ve tıkla abone olunuz. Like like tıkla abone ol.